Ben çok hülyalı şair Avni Cinozoğlu. Düşlerindeyim İstanbul ıstanda, saçları yıldızlarda kadınların. Akşam trenlerinde uçarı bir bedevi, şehrin göğsünde açan tek lale, ay ışığından uzak bir haleyim. Yosmalar düşkündü gecelerime, dizginsiz at, akrepsiz saattim. Dört nala koştum, seviştim, şiirin engin deryasından bir damla biriktirdim. Kendim inşa ettim kendi okulumu. Bir tek şiirden firar etmedim. İstanbul'a bir tebessüm ekledim. Azıcık hüzün yakışır sana, azıcık okuldan kaçan çocuklar, bir paket birinci cigarası, azıcık yalnızlık yakışır sana. Yani lonca, at arabaları, nazarlıklar, mermere, tunca, söze, zamana nakışlı adın, usta bir hattat gibi adın, bir tezhipçi, bir selefkar gibi. Hicazkar şarkılardır yadigarın ya da Sadi Yaver Ataman, Köprülü Mehmet Paşa, Mimar İnce Yavuz. Sen ki laciverdi bir gökyüzünün en parlak yıldızıydın. Hala mum yakıp dilek tutuyor mu alfabeye başlayan çocukların? Deli bir sultan bile kayırmış seni. Kervanlarının sesi duyulur. Beyaz evlerin varken anıtlaşan bir uygarlıksın. Bir geçmiş zamanı bir Cenevizli'den, bir Selçuklu'dan öğrenirim. Bakarım ufkundaki tükenmeyen seraba. Caz değil, ut sesleri yakışır sana. Bindallı kızların ve çocukluğumun küçük sinemalarına beni götüren Arnavut kaldırımları. Anlamıyorum tecimenlerin töresini. Loncalı ustamdan kaldı bu kundura. Nargileydi çarşı kahvesinde ustamın fiyakası. Şimdi çayların eski tadı yok. Ben beni özleyen bu şehirde neden sultan değilim?
İçe dönük insanlar gibidir kasaba. Yalnızlığını sezerdim sokakların. Kurşun kubbeli büyük cami dünyanın en yüksek binasıydı sanki. Ne kadar sabırlı çalışkandı eski loncaların son çocukları. Ayakkabıcılar, terziler, bakırcılar, bayram günleri armağansız kalmayan çocuklar. Bir takım elbisem, iskarpinlerim olacak. Eşref Kolçak, Evrim Fer. Hancı gördüğüm en dokunaklı film. Ah, nerede o küçücük sinemalar? Her çocuğun bir masalcı ninesi vardır. Her gurbetin tarifsiz acısı. Küçük oteller, bekar odaları, ıslak gözler, buğulu çay bardakları. Duvarların ardındaydı hayat. Aynalara yansıdı soyut gölgesi. Güzeldi, düşseldi, korkulardan uzak. Aynalar içine gömdük kendimizi. Hiç batmayacak Safranbolu güneşi. Bir kızın saçlarına dolanır gökkuşağı. Beyaz bir kartal bekler kalesini. Biraz efkar, biraz hüzün akşamlarında. Lambalar yanar, masallara yaklaşır geceler. Hilal sedef aylasıyla dağılır pencerelerde. Uzak denizlerin özlemiyle geçti çocukluğum. Ey aklarımla gökkuşağına uçtuğum şehir. Sevda içindir sokakların, ilk gençlik hülyalarıyla delikanlıların, efkara meyleder alaturka şarkılarla akşamlar. Yüreğime damlar bengi suların. Hançer iyi seçmeli saplanacağı kalbi. Babamın matemi, Yakup'un gözyaşları. Kıskandılar 12 yıldızla süslü tacımı. Kuyuya attı beni kardeşler. Hafife almayın deli yaftası asılı boynumu. Dar ağacı yadırgadı bin kez asılışını. Şehrin meydanında seyretsin beni o güzel bedevi. Kahkahadan başka hüneri olmayan ahali. Ah, neden taşar her ağladığımda Nil nehri? O şehrayin kör etti gözlerini Züleyha'nın. Çelik duvarlar öremedim yufka yüreğime. Açtım 40 kapıyı, buğday verdim kardeşlerime. Yüreğinde kartal pençesi, yüceleri, yüceleri göze alan aptalın hakkımda vur emri çıkardı haramiler. Bir yandan kanlı gömleğim, bir yanda kurtlar sofrası.
Yüreğimi kanatan bir sedef hançerdir hilal. Güneşin yıkadığı bulutlar, ufukta mercan adaları. Bakır maşrapalar, mütevekkil sebiller. Ulu dağlar inzivaya çekilirdi. Yanık Yemen türküleri gelirdi çöllerden ve gümüş kabzeli silahlarımız vardı. Yengilerin mutluluğunu yaşardık gökyüzünde, denizlerde. Uzaklaşırdı gözlerimizi kamaştıran şelale. Yalnız zamana yenildik. Uçurtmalarımız paramparça oldu. Atlarımız rahvandı. Mor geceden yıldızlara uçardı. Bir nar çatlar gökyüzünde, yıldızlar üşürdü. Sönerdi dünyanın en yalnız deniz feneri. Lambalar kısılır, heyulalar doğardı dağlarda. Gözlerimize kurşun yüklü deryalar boşalırdı. Mahyalar, yağmur kandilleri, karanfil saçlı kadınlar. Kasırga dönencesiydi, yaralı kuşlar gökteydi. Yusuf'un kanlı urbası gösterildi kaç kez Yakup'a. Kaç Yusuf çarşı ortasında vuruldu. Benim kederli ellerim tanıyor bu bakır maşrapayı. Bir kasaba beyiydim, deniz şehre sürgüne gönderildim. Atlarımız rahvandı, ay doğardı. Bir dağ horozunun feryadıyla. Akşamı biraz daha tenhalık verirdi trenler. Sisli göllere benzerdi dünya. Ben bir kasaba beyiydim, bir şehrin orasında vuruldum. Melezdir dünyamın en iyi denizcileri. Çoğunun gönlünde bir kekik tufanı vardır. Gökyüzünün ecesidir tan yeri. Atlarımız rahvandı, yeleleri bulutlara değerdi. Alacakaranlığın kuşatması içinde iki gurbet yolcusuyduk biz. Küllenmiş kentlerde körpe anılar bırakan. Maraz düşlerimizle çağırdık akşamları. Acı içimizde giz. Akça bulutlar alçaldı. Alçaldı bulutlar, sis gibi indi şehre. Bir vapur çığlığında uçuştu martılar. Büyüdü sevgimiz, sevgilerimiz. Düş müydü, gerçek miydi bilemedim. Mevsimler var ya mevsimler, hırçın ilkokul çocukları gibi avuçlarımızda tükettiğimiz. Hala neden çocuğuz, baloncuları hapsedilmiş kentte bilgem. Ozan yüreğinle taşıdın şiiri kahvelere. Mavi odanda güzelim deniz. Nerede o tavşan kanı çaylar? Bu sürgünde özlediğim bilgem, sıcacık yüreğinde bir dostluğun izi.
Savaş, düşsel ve gökyüzü gibi soyuttu çocukken. Ne bataryalı radyolarda gece yarısı bildirileri, ne de siyah beyaz fotoğraflarda dokunaklı çocuk ölüleri. Tarihin savaş adlı kırımında insan, insanın kurdu. Veremli kızlar Berlin sokaklarında. Anna Frank, Tanya son kez annelerini öptüler. Bıraktılar oyuncak askerlerini. Öldüklerinde üzerlerinden çıkan şiir, "Bekle!" Dönmediler. Bizler için savaş gökyüzü gibi soyuttu çocukken ya da uçurtmalarımızın gökyüzünde çarpışması bir nebülüze akan kuzey yıldızı. Barış muştu olsun dünyada, defne dalı süslesin alnımızı. Geçti gül harmanının hasadı, çile odaları, zaman dışı dervişler. Kalbin bir şarkısı yoksa bir Rus ruletidir hayat. Bir cinnet kemende olur, düğümleri çözüldükçe boynu sınayan ip. Bayrağı gönderden inmiş bir kez. Vurur başını taşlara taşlara, bir haset duygusu verir ruhunu kaybeden şehir. Geçer Auschwitz'in taş kaplı muhafızları. Tımarhanede çiçekler açmaz ki. Bir güneşi olmalı insanın sonunda batsa bile. 40 yıl emek gerekir doğru bir asa için. İki kez doğru zamanı gösterir büyük saat. Doğarken, ölürken.